Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarında yaşanan geri çekilmelerin kalıcı bir düşüş olmadığını belirterek, piyasada yaklaşık 10 günlük bir dinlenme sürecinin ardından yeni bir yükseliş dalgasının başlayabileceğini ifade etti. Memiş, bu sürecin kar satışlarından kaynaklandığını vurgularken, yatırımcıların kısa vadeli dalgalanmalara karşı temkinli ve psikolojik olarak hazırlıklı olması gerektiğini söyledi. Altın piyasasında son haftalarda yaşanan sert dalgalanmalar yatırımcıyı tedirgin ederken gözler yeniden yükselişin ne zaman başlayacağına çevrildi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, katıldığı canlı yayında altın fiyatlarının seyrine ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Altının hem dolar hem de ons bazlı hareket ettiğini hatırlatan Memiş, bu nedenle sert iniş ve çıkışların kaçınılmaz olduğunu belirtti. Altının artık spekülasyon aracı haline getirildiğini ifade eden Memiş, yatırımcıların bu sürece psikolojik olarak hazırlıklı olması gerektiğini söyledi. Teknik görünüme dikkat çeken Memiş, ons altının 5880 dolar seviyesini yukarı yönlü kırması halinde 6000-6200 dolar bandına doğru yeni bir yükseliş dalgasının başlayabileceğini belirtti. Bu hareketin temel nedeninin jeopolitik gelişmelerden çok ABD'nin gram altının yıl başında 6195 TL seviyesinden 8057 TL'ye, ons altının ise 5600 dolara kadar yükseldiğini hatırlatan Memiş, son geri çekilmelerin düşüş olarak değil, kar satışı olarak okunması gerektiğini söyledi. İslam Memiş, altın fiyatlarının kısa vadede bir hafta ile 10 gün arasında yatay ve dalgalı bir seyir izleyebileceğini, bu sürecin ardından yeniden yukarı yönlü hareketlerin gündeme gelebileceğini ifade etti. Memiş, 2026 boyunca altın ve diğer değerli metallerde sert dalgalanmaların devam edeceğini vurguladı. Memiş, altın fiyatlarında yaşanan geri çekilmelerin kalıcı bir düşüş olmadığını, bunun doğal bir kar satışı süreci olduğunu belirterek yatırımcıların panik yapmaması gerektiğini söyledi. 10 günlük bir dinlenme süreci var. Altının şu anda kısa süreli bir soluklanma döneminde olduğunu ifade eden Memiş, piyasaların yaklaşık bir hafta ila 10 gün arasında dinlenebileceğini dile getirdi. Bu sürecin ardından altın fiyatlarında yeniden yukarı yönlü hareketlerin başlayacağını öngören Memiş, geri çekilmenin trendi bozmadığını vurguladı. 2026 yılına ilişkin beklentilerini de paylaşan İslam Memiş, ons altın tarafında kritik seviyelere dikkat çekti. Teknik olarak 5880 dolar direncinin aşılması halinde ons altında 6000 ile 6200 dolar bandının gündeme gelebileceğini belirten Memiş, yükselişin sadece jeopolitik risklerle sınırlı olmadığını ifade etti. ABD'nin zayıf dolar ve düşük faiz politikası isteğinin de altını destekleyen önemli faktörler arasında yer aldığını kaydetti. Yatırımcı psikolojisinin bu süreçte belirleyici olduğuna dikkat çeken Memiş, gram altınla ilgili değerlendirmesinde şu ifadelere yer verdi. Gram altın yıla 6195 liradan başladı ve 8057 liraya kadar yükseldi. Bugün yaşanan hareketler bir düşüş değil, kar satışıdır. Önümüzdeki dönemde sert inişler ve çıkışlar görülebilir. Altın yatırımcısının bu dalgalanmalara karşı soğukkanlı olması gerekiyor. İslam Memiş, kısa vadeli dalgalanmalara rağmen altın piyasasında genel yönün yukarı olduğunu belirterek dinlenme sürecinin ardından yeni bir yükseliş dalgasının başlayabileceğini söyledi. Altın piyasasında son dönemde kaydedilen rekor yükselişlerin ardından gözlemlenen geri çekilmeler yatırımcılar arasında yükseliş trendi sona mı erdi sorusunu gündeme getirdi. Piyasalardaki bu hareketliliği değerlendiren para piyasaları uzmanı İslam Memiş, mevcut tabloyu bir düşüşten ziyade sağlıklı bir mola olarak nitelendirerek yatırımcıyı bekleyen yeni takvimi açıkladı.
Memiş'e göre altın, asıl büyük hareketi öncesinde 10 günlük kritik bir dinlenme sürecine giriyor. Altın piyasaları son günlerin en hareketli döneminden geçerken, para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcıların yol haritasını değiştirecek kritik açıklamalarda bulundu. Gram altının 8057 TL, ons altının ise 5600 dolar seviyelerini test etmesinin ardından gelen geri çekilmeleri yorumlayan Memiş, bu durumu bir düşüş değil, sağlıklı bir dinlenme olarak tanımladı. Piyasalardaki dalgalanmanın yatırımcıda kafa karışıklığına neden olduğunu belirten Memiş, yaşanan teknik geri çekilmelerin son derece doğal olduğunu vurguladı. Yıla 6195 TL seviyesinden başlayan gram altının kısa sürede rekor kırmasının ardından gelen satışların piyasanın doğasında olduğunu ifade eden uzman şu değerlendirmeyi yaptı. Teknik ve mantık olarak bu kadar hızlı bir yükselişten sonra satış gelmesi gerekiyordu. Biz buna düşüş demiyoruz, kar satışı diyoruz. Sağlıklı yükselişlerin devam edebilmesi için bu mola şarttı. Yatırımcıya psikolojinizi sağlam tutun çağrısında bulunan İslam Memiş, önümüzdeki kısa vadeli takvime dikkat çekti. Altının bir hafta 10 gün daha dinlenebileceğini belirten Memiş, bu sürecin ardından yeni bir yükseliş dalgasının başlayabileceğini sinyalini verdi. Şimdi bu yıl özellikle ons altın tarafında yeniden bir ezberin bozulacağı bir yükseliş trendi var karşımızda. 5880 dolar seviyesi teknik olarak yukarı yönde kırılırsa 6000 ve 6200 dolar seviyesine kadar bu yükselişlerin devamı mümkün. Jeopolitik gerilimlerin İran, İsrail, ABD hattının altın fiyatları üzerinde henüz ana etkisini göstermediğini, bu gerilimlerin ileride sadece birer bahane veya bonus olacağını savunan Memiş, yatırımcılara şu stratejiyi anlattı. Altın çift ayaklı bir enstrümandır. Hem dolar hem de ons tarafından beslenir. Bu yıl sert düşüşleri de sert yükselişleri de çok sık göreceğiz. Bu yüzden günlük hareketlere değil, yıllık ve uzun vadeli planlara odaklanmak gerekiyor. Gram ve ons altındaki hızlı geri çekilmeler yatırımcıların düşüş devam eder mi sorusunu gündeme taşırken Memiş bu hareketlerin kalıcı bir düşüş değil, kar satışları olduğunu vurguladı. Katıldığı canlı yayında konuşan Memiş, açıklamalarının yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizerek yatırımcıların özellikle bu dönemde psikolojik olarak güçlü olmaları gerektiğini söyledi. Altında sert dalgalanmalar devam edecek. Altının çift yönlü bir yatırım aracı olduğunu hatırlatan İslam Memiş şu ifadeleri kullandı. Altının bir ayağı dolar, diğer ayağı ons tarafıdır. Bu nedenle hem sert düşüşler hem de sert yükselişler bu yıl sıkça görülecek. Altın artık spekülasyon aracı haline geldi. Yatırımcı buna hazırlıklı olmalı. Uzun vadeli plan yapmanın önemine dikkat çeken Memiş, ani fiyat hareketlerine karşı panik yapılmaması gerektiğini vurguladı. Teknik değerlendirmelerde bulunan Memiş, ons altında kritik seviyelere işaret etti. 5880 dolar direncinin aşılması durumunda yeni bir yükseliş dalgasının başlayabileceğini belirterek şu değerlendirmeyi yaptı. Ons altın 5880 dolar seviyesini yukarı kırarsa 6000-6200 dolar bandı gündeme gelebilir. Bu yıl ons altında ezberlerin bozulacağı bir dönem yaşayabiliriz. Memiş'e göre bu yükselişin temel nedeni jeopolitik gelişmelerden ziyade ABD'nin zayıf dolar ve düşük faiz politikası. Altındaki son geri çekilmelerin yanlış yorumlandığını söyleyen Memiş, rakamlarla durumu şöyle özetledi. Gram altın yıla 6195 TL'den başladı, 8057 TL'ye kadar yükseldi. Ons altın 5600 doları gördü. Şu an yaşananlar sağlıklı kar satışlarıdır. Bunları sert düşüş olarak görmek doğru değil. İslam Memiş, altın yatırımcıları için en dikkat çeken açıklaması ise zamanlamaya ilişkin oldu.
Altın bir hafta 10 gün daha dinlenebilir. Ancak bu sürecin ardından yeniden yukarı yönlü hareketler bekliyoruz. 2026 yılı boyunca altın ve diğer değerli metallerde yatırım yapanların psikolojisi sağlam olmalı. Pek çok yatırımcı elindeki varlıkları değerlendirmek için farklı yatırım araçlarına yöneliyor. Bunların başında ise son günlerde 8000 TL seviyelerini aşan gram altın oldu. Fed'in etkisiyle sert yükselişler yaşayan altında ise son günlerde yaşanan düşüş ile 7080 TL'ye kadar bir düzeltme oldu. Altına dair pek çok yatırımcı farklı yorumlarda bulunuyor. Peki gümüş ve altındaki son duruma dair uzmanlar neler diyor? Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, katıldığı bir televizyon kanalında yatırımcıları kaldıraçlı işlem konusunda çok sert uyardı. Özellikle kaldıraçlı işlem ile sosyal medya manipülasyonlarıyla bakır piyasasına girenler için iflas ve hurdacı benzetmesi yapan Memiş, 2026 yılına dair kritik öngörülerini paylaştı. Altın tarafındaki düşüş oynaklığına değinen Memiş, bunlar yine yapılacak mı? Evet, her ay yapılacak. Her ay zirveler, her ay dipler konuşulacak. Şimdi bu dipler bittikten sonra yükselişleri konuşacağız. Bahanesi ne olacak? İran olacak. Fed başkanı olacak. Trump'ın açıklamaları olacak. Bahane piyasada hiç bitmez. Kaldıraçlı işlem konusunda yatırımcıları sert bir dille uyaran Memiş şunları söyledi. Gözümde altın ve gümüş fiyatları çökmüyor. Şu anda kaldıraçla işlem yapan, sanal ortamda adeta kumar oynayanların iflas ettiği bir tablo görüyoruz. O yüzden son bir aydır biliyorsunuz, biz sürekli insanları uyarıyoruz. Yapmayın, etmeyin dedikçe evini satan, arabasını satan, yatırım yapan birçok insan oldu. Onların da psikolojik anlamda bir buhran yaşadığı bir dönemdeyiz şu anda. Gümüş ve bakır konusunda silkeleyecekler uyarısında bulunan Memiş, önemli olan ETF'lerdeki soyguna bakmak lazım. O yüzden bu sene altın ve gümüş fiyatlarında özellikle gümüş yatırımcısını kripto para piyasasındaki yatırımcılar gibi bildiğiniz silkeleyecekler. Bu yıl çok önemli bir yıl ifadelerini kullandı. Altında düşmeye devam edecek mi? İslam Memiş, altın fiyatlarının ani ve sert dalgalanmalar yaşayacağını belirterek yatırımcıları uyardı. Son dönemde gram altın ve ons altın fiyatlarında yaşanan geri çekilmeler Memiş'e göre düşüş olarak adlandırılamaz. Bu durum sağlıklı bir kar satışı niteliğinde. Memiş'in açıklamalarına göre altın fiyatlarındaki kısa vadeli düşüşler yatırımcılar için paniğe kapılacak bir durum değil. Aksine piyasada sert dalgalanmalara hazırlıklı olmak, uzun vadede kazanç sağlamak için kritik bir strateji olarak öne çıkıyor. Altın hem dolar hem de ons bazlı fiyatlamaya bağlı olduğundan düşüşler ve yükselişler daha karmaşık bir yapı sergiliyor. Bu nedenle yatırımcıların ani fiyat hareketlerine karşı dikkatli olması gerekiyor. Altının kısa süreli geri çekilmesinin ardından yeni yükseliş dalgaları görülebileceğini belirten Memiş, özellikle bir hafta ila 10 gün içinde fiyatların yeniden yukarı yönlü hareket edebileceğini ifade etti. Ons altın özelinde Memiş kritik direnç seviyelerine dikkat çekti. Ons altın 5880 dolar seviyesini yukarı yönlü kırarsa 6000 ve 6200 dolar seviyeleri gündeme gelebilir. Bu seviyeler yatırımcılar için uzun vadeli planlamada önemli bir gösterge niteliği taşıyor. Memiş, altın fiyatlarındaki yükselişin ana nedeninin jeopolitik gelişmelerden ziyade ABD'nin zayıf dolar ve düşük faiz politikası olduğunu belirterek jeopolitiğin yalnızca destekleyici bir unsur olduğunu vurguladı. Bu nedenle yatırımcılar fiyat hareketlerini yalnızca kısa vadeli gelişmelerle yorumlamamalı, makroekonomik göstergeleri de takip etmeleri.